Bunları falan denedik. İşte bakırda dediğimiz şekilde çok çok <laughs> etkileri var. Uyku düzenini düzenliyor. Kesinlikle uyku düzenini, uykuyla bir problemimiz kalmıyor. Buna garanti veriyorum. Yani bunu zaten kullandığımı anlayacaksınız. Biz bunu kolye olarak yapsak, bileklik olarak yapsak, ayaklara halhal olarak yapsak bunların faydası olur mu diye düşündük. Sonra biz bu dağıttığımız 100 tane eşimizi, dostumuzu arayarak belli günlerde bunların gerçekten böyle bir faydası oldu mu olmadı. Kimi dedi ki ya o kadar rahatladım ki dedi yani. Kimi dedi ki ya arkadaş yatağa uyku uyur uyumaz hemen düşüyorum falan. Sonra biz bunların etkilerini araştıralım dedik. Bu dağıttığımız insanlara 5. günde bir şey var mı dedik. İşte rahatladığını anlattı. 6. günde bir şey var mı? Tabii her insan aramıyoruz. Değişik insanlar arıyoruz. 100 kişiye dağıttığımız için. Bunları arıyoruz. Onlar da işte diyor ki şöyle diyor. 10. gün, 15. gün, 20. gün derken biz bu 21 gün hani fermentasyon sürecinde veya insanların adapte sürecinde insanların 21 gün olayını bildiğimiz için bu dedik ki 21 güne kadar herkesi aradık. Ondan sonra 10. günden sonra takan insanlar herhangi bir yani bir şey yok dedi, yani bir şey hissetmediklerini, rahatlama falan olmadığını falan dedi. Dedik ki şöyle yapalım ya, o yaptığımız ürünler yeniydi, bilemedik. Biz yenisini yaptık da bir bunu deneyin, bunlar daha güzel, bunların tavlamasını falan değişik yaptık diye biz bunları anlatmaya başladık işte. 10. günde insandaki bütün negatif enerji buraya yüklendiğini anladık. Yani şöyle, vücudunuzdaki elektrik toprağa bastığınız zaman gidiyor. Buradaki vücudunuzdaki elektrik de buna geçiyor. 10 gün sonra bu bakır bileziğin artık işlevselliğini yitirdiğini öğrendik. Tabii bu anlatan sitelerde anlatanları dinledik. Şeyleri dinledik. Onlara göre dedik ki acaba hangisi doğru? Ya herkes yalan söyleyecek, herkes işte insanları kandıracak diye bir psikolojimiz yok. Dedik ki doğru, biz doğrusunu bulalım diye uğraşıyoruz bu işte. Daha sonra 10. günde bunun tamamen yani insandaki negatif enerjiyi çektiğini, buraya yüklediğini anladık. Biz dedik bunu nasıl boşaltacağız? Biri işte şu taşı kullandım diyor, bunu diyor. Taşçılara gittik. Taşçılarda değişik korku taşları, işte enerji taşları, aslan gözü, kaplan gözü, buna benzer taşlarda çok şeyler var. Dedik ya biz böyle böyle bunu taş çeşidi alıp da bu taşların Toprakları nasıl buna yatıralım bir bakalım. Hani negatif enerjisi var mı? Tabii bu çoğu insandan topladık, biz yenilerini hediye ettik bunlara. Biz söylemedik ya daha güzel dedik, üstüne model falan koyduk. İşte bunları böyle hasır gibi ördük. Değişik desenler verdik. Ondan sonra içine bu kabartma yaptık biraz şu iğneleme işini görsün diye. Neyse. Sonra o toprakları denedikten sonra işte birileri şunu denedik diyor, biri bunu denedik diyor. Biz burada iki tane bu bakırın şarj deşarj olayında iki tane toprağı keşfettik. Biri bildiğimiz kil, yani her şeyin şifası olan, insanlara hani şifa dağıtan kil. İkincisi de zeolit taşını bulduk. Bu zeolit taşına 8-10 saat yatırdık. Kile yatırdık. Ondan sonra tekrar biz bunları insanlara dağıtmaya başladık. Parlatıp tabii böyle şey olarak değil de temizledik. Temizliğini yaptıktan sonra kimyasal olarak yeniden sıfır bilezik gibi dağıtmaya başladık. Tekrar biz bunları insanlara dağıttıktan sonra işte arayıp tekrar soruyoruz. Bu ikinci parti, yani ilk yüzü yaptık. İkinci yüzü başladık. İsteyen oldu, istemeyen oldu. Kimseyi hani zorlamadık yani. Kimi tamam dedi. Bu inanmayla alakalı büyük ihtimalle veya insanın şeyle. Ondan sonra işte ikinciyi dağıtmaya başladık. Tekrar bu olayı denedik. Sorduk kaç günde faydası var. Onu arıyoruz. Ha ya iyi geldi, uyku iyi oluyor. Öbürü dedi ki ya ayağım dedi patlayacak gibi oluyordu. Bunu takınca ayağım rahatlama oluyor dedi. Sonra biz bunun 10 günde bunun enerjiyi yüklediğini öğrendik. Tabii devamlı araştırma yapıyoruz, soruyoruz, hocalara soruyoruz. Bakırın faydaları yüzyıllardır biliniyor. Ondan yana bir sıkıntımız yok. 10 günde bunun bu zeolit ve kile yatırılması gerektiğini öğrendik. Biz ondan sonra topladığımız bu şeylerin %90'ını, yani kimi dedi attım, kimi kullanmadım dedi. Birine hediye ettim, isteyen oldu dedi. Mevcut olanların %90 topladığımızı biz bu zeolit ve kile yatırdık. Zeolite kile yatırdık. Ondan sonra tekrar biz bunları parlattık ettik. Bu sefer dedik ki 100 tane insana dağıtmayalım. Gerçekten bunu kullanan eden 10 tane 20 tane insana dağıtalım dedik. Şimdi 10 tane zeoliti 10 tane de kile yatırdığımız bileziği düzenli kullanan, ama bunu biz anlattık olayı, böyle bir olay var, böyle bir şeyi deniyoruz. Gerçekten böyle bir şey var mı, bunları öğrenmek istiyoruz. Bunu da düzenli olarak 10 gün takmanızı istiyoruz. Bunları anlattık. Ondan sonra 10 gün sonunda gerçekten bu bakırın bütün negatif enerjiyi aldığını, ağrıları, sızıları aldığını, 10 gün sonra da işlevini yitirdiğini öğrendik. Yani 10 gün sonra bu aldığınız bileziğin Bu zeolite veya kile yatırmanız gerekiyor. Kille zeolit bunun tamamen içindeki şarj deşarj olayı dedikleri enerjiyi dışarı alıyor, olayı bitiriyor. 10 günde bunu 5 saat 6 saat yatırdığınız zaman bu tamamen sıfırlanmış oluyor. O olayı da çözdük. Kimileri bakır kalaylı kullanırız. Herkes evinde bakırı, su taslarını kullanır, yumurta tavaları, sahanları kullanır, her şeyi kullanırlar. Dedik ya bunu ellerde oksit yapıyor, yeşil oksitler yapıyor buralarda. Taktığınız zaman şöyle bilekliği göstereyim. Buralarda yeşil oksitler yapıyor. Bu da bakırın zaten küf gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Bakırın kullanımından dolayı olan bir şey bu. Dedik bunun içini kalaylayalım. Diyorlar ya işte ya kalay kimyasal uydurulmuş bir bu takıyı takan arkadaşlar veya bu işten çok para kazandığını, çok insana hitap ettiğini söyleyen insanlar kalayın bir safsatı olduğunu, anladın mı? Kimyasal bir aldatma olduğunu <laughs> anlatmaya başladılar. Yani baştan sona bakırı göğe çıkarıp ondan sonra da kalayı bir dakikada yere vurdular. Şimdi bakır kalaysız olmaz. Yani ne olursa olsun bakırda kalay şart. Yani Avrupa'dan geliyorlardı yıllarca, işte soğutucular, araçlar yapıyorlardı. Bize bakır borular getiriyorlardı. Bu bakır boruları kalaylatmak istediklerini söylüyorlardı. Veya bizim işte yurt dışına gelip de bu işi yapabilir miyiz diye teklifler oldu. Giden arkadaşlar oldu. Yani bakır kalaysız olmaz. Kalayın vücuda alabileceğiniz hiçbir yiyecek, içecek yok yani. Mesela demiri her yiyecekten alabiliyorsunuz. Atıyorum çinkoyu alabiliyorsunuz. Ona benzer bunları alabiliyorsunuz ama bunu bakırı alabileceğiniz tek şey ya yumurtada, sahanda yiyecek, kalaylı bakırda yemek yiyeceksiniz. Ya suyunu içeceksiniz ya da kolunuza taktığınız bilekliğin içi kalaylı olacak. Hem oksitlenmeyi giderecek hem de vücudun kalay ihtiyacını da almış olacaksınız. Biz bu ürünleri bundan sonra kalaylı yapacağız dedik. Kalaylayıp tekrar kullanıma sunacağız Allah nasip ederse. Diyorum ya, biz şu anda bunun Ar-Ge diyorlar. Ar-Ge değil de bizim 40 yıllık bir tecrübemiz var. Bunu kullanacağız. Ar-Ge'sini yapacağız teknik tabirle. Kalayla kullanıp şey yapacağız. İnsanlara yine dağıtacağız. Kullanım sürelerine bakacağız. Tekrar insanlardaki faydalarına bakacağız. Bunun manevi yönden bir sürü anlatımları var. Bunlara geçeceğiz. Kalaylı yapıp onları kullanacağız. Onları anlatacağız. Sonra bu bilekliklerin içinde ayetler yazıyorlar. İnsanları koruyan zırhlı ayetler. Biz bunları da düşündük. Bu ayetleri falan da yazalım dedik ama hani insanların Temiz olmadığı zamanlar oluyor. Hem bunun vebaline girmeyelim. Çünkü her insanın taktığın zaman unutabilirler. Şey yapabilirler. Bunu da yine yapalım ama bunu isteyenlere verelim dedik. Yani bunu düzenli kullanacak şeylere. Bakırın bunun en büyük özelliği bakırın tavlanması. Yani tavlanmayan bir bakırın insan vücuduna hiçbir faydası yok. Bakıra elledim, tamam ben bakırdan enerjimi aldım, enerjimi yükledim olayı yok. Bakır herhangi misal ev bakırlarında normal tencere tabaklarda misal dövme bakır diye bir olay var. Yani dövme bakır aldıkları zaman diyor ki dövme bakırın lezzeti daha iyi olur. Dövme bakırın yemeği daha güzel oluyor. Dövme bakırda yumurta içtiğin zaman daha güzel oluyor. Yani buradaki dövme bakır denilmesinin amacı tavlu bakır. Bakırı tavladıktan sonra dövülme işleminden geçiriliyor. Bu nokta nokta çekiç izleri gibi de olabiliyor. Veya bunu yaptıktan sonra silebiliyorsunuz. Hiç iz kalmadan bunu da kullanabiliyorsunuz. Bu dövme işleminden tavladıktan sonra bunu dövme işleminden geçiriyorsunuz. Bu dövme işleminden geçirildikten sonra bakır orta sertlik denilen bir malzemeyi alıyor. Yani şu kırılma olayı tamamen bitiyor, sıfıra iniyor.